Arkadaşlar merhaba. Google Sheet yani Excel ile App Script kodlama yardımıyla Telegram üzerinden kontrol edilebilen maaş bordrosu sorgulama uygulaması yaptım arkadaşlar. Küçük ölçekli şirketlerin Telegram üzerinden geçtiğimiz yıllara ve mevcut yıla, aya ait bilgileri sicil numarasıyla sorgulayabileceği bir Telegram uygulaması. Google Sheet veri tabanı olarak kullanılıyor. Verileri buraya yüklüyoruz. Telegram üzerinden de verileri arkadaşlar çekebiliyoruz. PDF mail gönderiyor. Şöyle arkadaşlar siliyorum. Log kısmı arkadaşlar sorgu yaptığımızda herhangi bir hata olduğunda buraya düşüyor. Hata kaydını görmek için. Çünkü script tarafına kimse bakmıyor. Bu sheet üzerinde kodlarımızda veyahut da programımızda bir hata var mı yok mu diye oradan takip edebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle Telegram sayfamız var. Burada bir bot oluşturuyoruz. Dogfather'dan bir bot oluşturuyorsunuz. Botfather'dan. Botun bot token ID'sini alıyorsunuz. Chat ID'sine gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir sorgu gönderiyorsunuz. Slash bodro 1 2 3 4 bu çalışan işçinin, personelin sicil numarası. Bunu arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Şu ilk olan sayı ayı temsil ediyor. Bu da yıl. Yani 2005 yılının Ocak ayına ait 1 2 4 sicil numaralı kişinin maaş bordrosu ile ilgili PDF geliyor. Burada ben Microsoft arkadaşlar şirketinizin logosunu buraya koyabiliyorsunuz. Bunun için şirketinizin logosunu Google Drive'a kaydediyorsunuz. Oradan paylaşım linki alıyorsunuz. Paylaşım linkini de sahip olan herkes görüntüleyebilir olarak yaptıktan sonra linki benim script kodu içerisindeki ilgili alana yapıştırıyorsunuz. Burada şirketinizin adını yazabiliyorsunuz kodlarda. Burada kişinin adı soyadı gözüküyor. Sicil numarası gözüküyor ve ilgili bilgi var. Burada mesela bastığınız zaman iç bir menü açılıyor. Buradan da maaş bordrosu ile ilgili bilgiler mini uygulamada açılıyor. Mini web sayfasında. İsterseniz de şuradan Ocak 2025'ten doğrudan web sayfası olarak PDF açabiliyorsunuz. Bunu arkadaşlar göster, içindeki bilgiler Google, YouTube engelleyebilir. Bu da arkadaşlar indir sekmesi. Bastığınız zaman direktmen size bir indirme linki gönderip indirme başlıyor. Bu sayede bordronuz inebiliyor. Nasıl çalışıyor arkadaşlar? Şöyle bir bordro sorgulama Google Sheet tablosu yaptım. Personellerimiz var. Buraya arkadaşlar istediğiniz kadar personel ekleyebiliyorsunuz. 400, 500, 10.000 Buraya personelin sicil numarasını, yani mesela personelinize bir kart verdiyseniz kartın üzerindeki ID'ler, yani diğer işçilerden ayıran numara arkadaşlar bu. Bunun üzerinden personel bilgilerine ulaşabiliyoruz. Ad, soyad, departman, görev olarak bunları doldurabilirsiniz. Bilgi de siz kendiniz ekstradan bilgi ekleyebilirsiniz personelle ilgili. Arkadaşlar Google Drive'da bir arşiv dosyamız yoksa şuradan yeni yıl sayfası ekle dediğimizde arkadaşlar, mesela ben 2026 diye bir sayfa ekleyeceğim. Buradaki sicil numarası, ad, soyad vesaire bir işçinin bilgileri 2026 sayfasına aktarılacak. 1'den 12'ye kadar da aylar sıralanacak. Yeni bir sayfa açılacak 2026 diye. Mesela siz yılı kapattığınız zaman yılda olunca 2027'ye geçmek istiyorsanız arkadaşlar buradan basıyorsunuz, direktmen 2027'yi ekleyebiliyorsunuz. Mesela şöyle 2027 bastığınızda 2027 sayfası otomatikman oluşuyor. Burada sayfasının oluşturulduğunu söylüyor. Burada personel arkadaşlar direktmen otomatikman diğer sayfalara aktarılıyor. Şimdi arkadaşlar 2026 yılının mesela birinci ayı için 1 2 3 4 numaralı sicile ait çalışanın bordrosunu yükleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Bordro. Şuradan PDF yükle diyorsunuz. Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Şu E ile P arasındaki birinci satır hariç mesela seçtiğiniz hücreye PDF direktmen yükleniyor. Nasıl yükleniyor arkadaşlar? Önce seçili sayfanın adı ekleniyor. Klasör. Mesela bordrolar diye bir Drive'da klasör açıyor. Bordroların altında 2026 hangi aktif sayfaysa o sayfanın adı altında bir klasör açıyor. Klasörün altına da seçtiğiniz hücreye ait kişinin sicil numarası ve adının birleşiminden bir alt klasör daha oluşuyor. Sonra da alt klasörün içine mesela Ocak ayına ait bir sayfa açılıyor. Klasör daha açılıyor. Onun da içine bordronuz yükleniyor. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? 2006, 2027, 2028 diye bordro eklediğiniz zaman yıllara göre ve personele göre yılların içindeki aylara göre de bordroları otomatik ve sistematik hale getirebiliyorsunuz. Mesela şu an ben ad soyad bir kişisine Ocak ayının 2026'nın Ocak ayına bir bordro yükleyeceğim. PDF yükleyi seçiyorum. Burada bir web HTML menü açılıyor. Buradan dosya seçiyorsunuz arkadaşlar. Kayıtlı olduğu için belki siz göremeyebilirsiniz. Buradan seçiyorum.
Bir açılım menü çıktı arkadaşlar. Bazen ekran kaydedici bunları göstermiyor. Upload dediğimde PDF'i hemen Drive'a yükleyip Drive linkini alıyor. Drive linkini de aktif olan hücreye yapıştırıyor arkadaşlar. Aktif olan hücre de dediğim gibi E ile P arasında aylara ait seçili alanda olması gerekiyor. Mesela bakın şu an PDF linki hücreye eklendi. Yani 1234 sicil numarasına ait kişinin 2026 Ocak ayına ait maaş bordrosu yüklenmiş oldu. Şunu arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Linkler görünsün diye. Şöyle kesebiliriz. Linkler karışmasın diye. Bakın arkadaşlar şu an şimdi ben 1 2 3 4 1. ay 2026 diye sorgu yaptığımda bunun gelmesi gerekiyor. Hemen buraya geliyorum. Burada arkadaşlar Telegram uygulaması Google Sheet'in arka tarafındaki timerlardan dolayı sürekli takip ediliyor. Timer bir dakikada bir çalışıyor. Eğer daha kısa sürede cevap vermesini istiyorsanız arkadaşlar timer'ın süresini artırabiliyorsunuz. Yani birkaç tane timer ekleyerek, mesela bir dakikalık timerlardan farklı zamanlarda ekleyerek daha kısa bir saniyede Telegram sorgusunu yakalayabilirsiniz. Normalde webhook ile Telegram sorgusu yakalayabilirsiniz ama çok fazla çalışan olduğu zaman ve webhook'un bazen sırayı almasından kaynaklı olarak hatalar çıkabilir. Bu yüzden ben bunu tetikleyici olarak yaptım. Tek bir timer eklerseniz arkadaşlar, tek bir timer eklerseniz sorgu bir dakika içinde cevaplanıyor. 5-6 tane timer eklerseniz de sorgu birkaç saniye içinde cevaplanmış oluyor. Mesela şöyle baktığımız zaman timerlarımız burada. Bazıları hata vermiş. Şimdi arkadaşlar sorgumuzu yapalım. Mesela ben 1 2 3 4 numaralı bir şirket çalışanıyım. Sicil numaramı girdim. Ocak ayının bordrosunu görüntülemek istiyorum. Hangi 2026 yılının Ocak ayının bordrosunu görüntülemek istedim. Belirttim. Sorgumu gönderdim arkadaşlar. Bu botu yüklü olan her kullanıcı kendi sicil numarasıyla sorgusunu yapabilir. İsteyenler için arkadaşlar güvenlik şifresi de koyabiliriz. Şu an mesela bordro 1 2 3 4 1 2026 yaptım. En fazla bir dakika içinde 2026 yılına ait bordro gelecek dedik ve geldi arkadaşlar. Bakın 2026 yılına ait Ocak ayının bordrosu. Şu arkadaşlar üstteki kısım bastığınız zaman bir mini app açılıyor. Oradan bordroyu görüntüleyebiliyorsunuz. Ocak 2026 alttaki tarayıcı butonuna tıkladığınızda Chrome veyahut da varsayılan tarayıcınız neyse arkadaşlar orada açılıyor. İndir PDF dediğimde tıkladığımda ise direktmen PDF'in PDF olarak indirme linki oluşuyor ve Chrome vesaire hangi tarayıcı kullanıyorsanız otomatikman indirmelere kaydediyor. Şurada arkadaşlar şirketinizin kullanmak isteyen olursa tabii ki şirketinin logosunu veyahut da şirketle ilgili bir bilgi aktarabilir. Buraya şirketin ismini yazabilir. Mesela şöyle kopyaladım. Bakın şöyle kodlar kısmına geldim. Bot kısmında arkadaşlar bot kodlarını açtım. Açıyorum şu an. Burada şirketin isminin yani resim ve tekstin aynı arada olduğu yere şu verileri nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Bu sayede kişiselleştirebiliyorsunuz. Bot token'i aldığınız zaman arkadaşlar bot token'i buraya yazdığınızda kendi Telegram bot sorgulama botunuzu yapmış olacaksınız. Şimdi kodlar kısmına geldim. Bakayım açmadı. Sayfayı yeniliyorum. Evde internet biraz zayıf bu aralar. Mesela sheet kodları, bot kodları, dosya yükleme kodları, HTML arayüz kodları vesaire burada var. Mesela bakın Google Drive dosya ismimiz Bodrolar. Seçili hücreler F5 P16 arasında. Bu da menü. Şimdi şöyle bot kısmına geldim. Ctrl F dedim arkadaşlar. Şöyle yapıştırdım. Bakın resmin altındaki şirket adı burada. Bunu arkadaşlar siz kendiniz kullandığınız zaman burayı XYZ şirket olarak değiştirebiliyorsunuz. Sonracığıma şurada arkadaşlar fotoğraf var. Bakın Drive logo. Drive logomuzda arkadaşlar önce logonuzu Driver'a yüklüyorsunuz. Driver'da paylaşımı açıyorsunuz. Paylaşımı açtığınız Driver'daki linkin içinde arkadaşlar ID kısmı var. ID'yi buraya yapıştırdığınız zaman sizin driver'ınızdaki logoyu artık Telegram sorgularında gönderiyor. Buradan şu an mevcut kullandığınız Bodro Google Sheet uygulamasını şu arkadaşlar şu linkini kopyalıyorsunuz. Yani size bunu kendinize dosya kopyasını oluştur dediğiniz zaman arkadaşlar size yeni bir link açacak. Linkten buradaki ID'yi alıyorsunuz. Şu kısımda arkadaşlar burada tablonuzun ID'sini buraya yazıyorsunuz. Script URL arkadaşlar şuradan dağıt diyorsunuz. Yeni dağıtım diyorsunuz. Arkadaşlar yeni dağıtım derken buradan kullandığınız mail yazıyorsunuz. Buradan erişim olanlar herkes diyorsunuz arkadaşlar. Dağıta bastığınız zaman size bir exec linki veriyor. Linki arkadaşlar direktmen buraya yapıştırıyorsunuz. Bot token arkadaşlar benimki şu an bu. Silerim ben videodan sonra. Siz BotFather'dan bot token aldığınız zaman arkadaşlar bot tokeninizi buraya yapıştırıyorsunuz.
Dağıtım URL'sini buraya yapıştırıyorsunuz. Spreadsheet ID nasıl olduğunu söyledim. Bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Eğer logo göndermek istiyorsanız arkadaşlar da Drive'ınıza bir logo yüklüyorsunuz. Logonun da linkinin içinde paylaşım ID'si var. Buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Drive'da herhangi bir dosyayı herkesin görülmesini istiyorsanız ki arkadaşlar botu herkes kullanacağı için logonun da herkes tarafından görülmesini sağlamak amacıyla Drive'daki logonuzu paylaş diyorsunuz arkadaşlar. Gmail hesabı olan herkes tarafından görülebilir seçiyorsunuz ve şu ID'yi alıp yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemin çalışması için de hizmetler sekmesine geliyorsunuz. Drive API'yi arkadaşlar şöyle arattırıp buluyorsunuz ve bunu da kesinlikle hizmetlere ekliyorsunuz. Arkadaşlar, bir diğer özellik de Google Cloud Console'a gidiyorsunuz. Herhangi bir proje oluşturuyorsunuz ama projenin sahip olduğu Gmail ile şu an kullandığınız uygulamanın Gmail ile aynı olmak zorunda. Orada bir basit bir proje oluşturduktan sonra birkaç adımda oluşturabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'dan da öğrenebilirsiniz. Oradan Drive API, Google Drive API hizmetlerini arkadaşlar aktif ediyorsunuz. Aktif etmezseniz Google Drive'a yazmaya izin ve onay vermez. Onu aktif ettikten sonra arkadaşlar artık bu sizin adınızda Drive'ınızda klasör açabiliyor. Klasöre veri yükleyebiliyor. Klasörden veri çekebiliyor. Arkadaşlar, dağıtım linki yaptıktan sonra şurada set webhook var arkadaşlar. Şu script URL'yi yapıştırdıktan sonra şunu arkadaşlar bir kere çalıştırmanız gerekiyor. Şöyle çalıştır dediğinizde artık Telegram sizi dinliyor oluyor. Bu webhook kullanmak isteyenler için arkadaşlar, webhook kullanmak istemeyenler için buna gerek yok ki ben şu an timer kullanıyorum. Eğer webhook kullansaydınız da Telegram'a gelen sorguları yakalamak için webhook kullanılıyor. Buradan da yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar ben polling kullanıyorum. Havuzlardan Telegram'a düşenleri buradan yakalıyorum. Burada arkadaşlar sadece enable diyerek otomatik bir dakikalık timer açıyorsunuz. Timer'da Telegram'a gelen her veriyi yakalıyor. Az önce dediğim gibi timer sayısını farklı zaman dilimleri için birkaç defa açarsanız, yani birkaç defa timer eklerseniz daha kısa sürede Telegram sorgularını yakalayabilir. Bakın mesela ben 2, 4, 6, 8 tane falan timer açmışım. Bunlar yani Telegram'daki sorguları bir dakikanın altında yakalamak için. Neden bir dakika arkadaşlar? Çünkü Google Sheet App Script kısmı ücretsiz ve çok büyük data verilerinde böyle bir timer daha kısa yaparsanız Google sunucuları doluyor. Bu yüzden Google buna izin vermiyor. Ama Google'un işletme hesabında Google Business hesabını alırsanız arkadaşlar daha düşük zamanlama birimleri de mevcut. Veyahut da direkt ben yazılımı Python'a taşıyabilirsiniz. Python'dayken de daha kolay halledebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Drive linkine gideceğim. Bakın şöyle direkt ben bordronun olduğu sayfaya gidiyorum. Şimdi maaş bordrosu arkadaşlar burada. Şöyle Drive'a direkt ben geliyorum. Bakın file, hatta biraz daha geri gidelim. Şöyle Drive'a geldim arkadaşlar. Şurada bakın bordrolar diye hemen bir klasör oluşturmuş. Gördüğünüz klasörü. Şuradan da bulabilirsiniz. Aramalar kısmında. Bakın bordroları buraya yüklemiş. Şimdi klasöre gideceğim. Şöyle şunu açmaya çalışıyorum. Aslında burada bordrolar adında bir klasör otomatikman oluşturuyor. Eğer yoksa oluşturuyor. Siz isterseniz manuelde bordrolar adında bir klasör oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar bordrolar klasörünü oluşturduktan sonra sizin aktif hücrenize göre hangi sayfadaysa o sayfaya ait bir yıl klasörü açıyor. Mesela biz 2025, 2026 yapmıştık. 2026 sayfa adıyla bir klasör açıyor. Bunun içinde arkadaşlar hangi aktif hücredeki sicil numarası neyse o sicillere göre böyle bakın klasör açıyor. Mesela biz ad soyad 1'e göre açmıştık. Ad artı sicil olarak kaydediyor. Bunun da içinde arkadaşlar hangi sütundaki ay seçili ise mesela burada bakın Ocak ayı seçili birinci ay. Ocak ayına ait bir klasör açıyor. Klasörün içinde de arkadaşlar Ocak ayına ait kişinin maaş bordrosu var. Mesela şu an 2026 ad soyad Ocak ayı var. Gelin buraya bir de şöyle Mart ayı ekleyelim. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayı ekleyelim arkadaşlar. Yine aktif hücreyi seçtim. 4. ay 2026 sayfa yılı ve ad soyad bir kişisine ait. PDF yükle dedim. Şimdi açılır menü çıktı arkadaşlar. Siz görmüyor olabilirsiniz. Burada dosya seç diye bir seçenek çıkıyor. Tekrardan masa üstünden dosya seçmemi istiyor. Rastgele bir PDF dosyası seçtim. Upload diye arkadaşlar. Upload'a baktığım zaman hemen bunu Google Drive'a ilgili yani 2026 yılının 4. ayı 1 2 3 4 sicil numarasını arkadaşlar kaydediyor. Bakın şimdi gelelim. Bakın Ocak ayı vardı burada. Hemen Nisan ayı da otomatikmen oluşturuldu. Aynı kişiye ait Nisan ayı maaş bordrosu da buraya yüklendi. Mesela bunun amacı ne? Yani ilerleyen zamanlarda personelin maaş bordrolarını toplu olarak görme, arşiv kaydı gibi sebeplerden dolayı. Bakın 2026 sayfası da yapmıştı. Aynı personel için 2027 sayfasına mesela İkinci aya ekleme yapalım. PDF yükle. Ad soyad 1 2 3 4. Yine açılır menü çıktı. PDF seçmemi istiyor. Seçtim. Upload ediyorum. Arkadaşlar PDF seçmeniz gerekiyor. Başka uzantıya izin vermez. Bu uygulamayı kullanmak isteyen, bana da böyle bir şey lazım diyen arkadaşlar PDF dışında başka bir belge eklemek istiyorsa onunla ilgili de çalışmalar yaparız. Şöyle arkadaşlar kesiyorum. Hangi hücrede belli olsun. Mesela bakın şu an 2027 yılının 1 2 3 4 sicil numaralı kişisinin ikinci ayında bir yükleme oldu. Hemen ad soyadı geri geldim. Şu an 2026 yılındayız arkadaşlar. Biraz daha geri geleceğim. Bordrolar kısmına geldim. Artık 2027 yılına bakacağım. 2027 yılı. Aynı kişi ad soyad 1. Bakın 4. aydan var mı? Ocak, Şubat, Mart. Bakın hangi ay arkadaşlar? Şubat ayındaymış zaten. Bakın Şubat ayına ait maaş bordrosu geldi. Şimdi bunu arkadaşlar sorgulayalım. Ne diyorduk? Bordro. Sicil numaram kaçtı? 1, 2, 3, 4. Hangi ay? Şubat ayı. Hangi yıl? 2027. İşte Enter'a bastım. Timer'lardan hangisi önce yakalarsa sorguyu hemen bana cevap gönderecek. Dediğim gibi resim ve yazıları değiştirmeyi size söylemiştim. Bordronuzda herhangi bir sorun var mı diye soru sordu arkadaşlar. Buradan evet ya da hayır diyerekten kullanıcıya, insan kaynaklarına vesaire veri göndermiş olabilirsiniz. Eksik mesai. Evet. Avans az yatmış gibisinden insan kaynaklarını bilgilendirebiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Buradan da PDF'inizi indirebiliyorsunuz. Direktmen mini web sayfasında görüntüleyebiliyorsunuz. Veyahut da direktmen Chrome'da PDF'inizi açabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar buraya eklediğiniz her veri, yani personel eklediğiniz her veri diğer sayfalara otomatikman aktarılıyor. Yıl bittikten sonra yeni yıl için arkadaşlar şuraya basıp yeni yıl sayfasını da ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar hepsi böyle. İlgilenen varsa, bununla bana da lazım diyen varsa veyahut da bunun benzerlerinden bana farklı çalışmalar, projeler lazım diyen varsa arkadaşlar YouTube hesabımda hakkında kısmından bana WhatsApp yoluyla ulaşabilir. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.